Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım olan Game Channel'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Forza Horizon beşte e, kullanılmayan bir havaalanı var. E, bu havaalanının sonunda bir rampa var arkadaşlar. Ve o rampadan McLaren marka aracımızla atlayış yapacağız arkadaşlar. Ve isterseniz hemen e, havaalanına doğru gidelim ve bu mükemmel atlayışı gerçekleştirelim arkadaşlar. Bu arada McLaren marka aracımız bu. Şöyle göstereyim. Haritadan e, havaalanı seçelim. Tamamdır. Rotamızı belirledik. Şimdi havaalanına doğru ilerleyelim arkadaşlar ve muhteşem atlayışı gerçekleştirelim.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
Bu noktada yollar dar. O yüzden frenle gidiyorum biraz.
In four hundred meters, turn left. Turn left. In two hundred meters, turn left.
Evet arkadaşlar, kullanılmayan havaalanı burası. Şimdi yeterli hızı alabilmek için havaalanının başından hızlanarak rampadan atlayış yapacağız arkadaşlar.
Turn left.
Muhakkak videoyu sonuna kadar izleyin. Evet arkadaşlar, hızlanıyoruz. yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz kilometre hızlara yükseldik.
Turn around when it is safe to do so.
Siyah McLaren marka aracımızla üç yüz on üç kilometre hızlara yükseldik. Rampaya geldik. üç yüz otuz, üç yüz otuz altı, üç yüz kırk muhteşem atlayışı gerçekleştirdik arkadaşlar. Bence mükemmeldi. Efsane bir atlayış oldu.
Recalculating route.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki video içeriğinde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.